Anmayın. Siz kendinizi bir bok sanmayın Üç beş kaşar toplanıp havalanmayın Askerlerimize laf atmayın Vermişler Size cevaplarınızı vermişler Göklerinizi yere indirmişler Hepinizi laflarıyla sikmişler Söyleyin Mekanınızı söyleyin gelelim Hepinizi teker teker silkelim Sittiğimiz yerlere mum dikelim Yapmayın Bir daha böyle kahpelik yapmayın Paçanızı aşağıya aldırtmayın Bizi burada kızdırıp çıldırtmayın Gitmesin Bu laflar zorunuza gitmesin Askerlerimize laf ettirmeyin doğuştan böyleyiz Askerlerimize laf ettirmeyiz Öyle göte böyle yarak veririz Söyleyin Sıkıyorsa bize de laf söyleyin Hepinizin fiyatını öderiz Birer birer hakkınızı veririz Yol alın Zeynep Avcı ufak ufak yol alın karşımıza bir daha da çıkmayın. Hadi şimdi yavaş yavaş uzayın. la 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 la